Kalıplaşmış sözcüğü belli bir biçim almak, belli bir durumun dışına çıkmamak anlamındadır. Özlü, düşünceye gereksiz söz kullanmadan bildiren. Şimdi söz öbeklerinden birincisini gördük, ikilemelerdi. Bunlardan bir diğeri de deyimlerdir. Deyimler birden çok sözcükten oluşan, genellikle değişmece anlamlı, yani değişmece anlamlı derken yani mecaz anlamlı, kalıplaşmış özlü sözlerdir. Şimdi genellikle deyimler özel durumlar için kullanıldığından çoğu deyimin bir hikayesi bulunuyor. Şimdi geçti Bor'un pazarı diye deyimimizin hikayesine bakalım. Bor, Niğde'ye 13 kilometre uzaklıkta bulunan bir ilçedir. Eskiden beri pazarı ile meşhurdur. Bu pazar çok kalabalık olur. Herkes her türlü malını satar ve her aradığını burada bulabilir. Bu meşhur pazar salı günü kurulur. Evvelce ondan bir gün sonra da Niğde'nin pazarı gelirdi. Vaktiyle bir salı günü pazara gelmekte olan bir köylü kasabaya yaklaşırken bir su başında biraz dinlenip eşeğini de otlatmak ister. Eşeği uzunca bir iple ağaca bağlar, kendisi de başka bir ağacın altına oturur. Sabahleyin erken kalktığı için oracıkta sızar ve uyuya kalır. Uyandığı zaman güneşin epeyce tepeye dikildiğini görüp hemen eşeğine atlar ve yola çıkar. Fakat pazar dağılmıştır. İşini bitirip köye dönmekte olan köylüler bu hali görünce geçti Bor'un pazarı, sür eşeği Niğde'ye derler. Bu deyim bir fırsatı kaçırınca hiç olmasa bundan sonraki fırsatı değerlendirmek gerekir manasında kullanılır. Deyimlerin özelliklerine bakalım. En az iki sözcükten oluşur. Abayı sermek, başa baş gelmek, dama taşı gibi oynatmak gibi. Genellikle mecaz anlamlıdır. Arap saçına dönmek, ciğeri kebap olmak, içi erimek, kol kanat olmak. Gerçekten Arap saçına dönmüyor, yani karışık bir hal almıyor. Yani işin içinden çıkmamak anlamında kullanılıyor. Ciğeri kebap olmak aslında çok üzülmek anlamındadır ama gerçekten bir ciğer kebap olmuyor. Tabii arkadaşlar bu deyimleri mutlaka sözlükten anlamlarını, bilmediğiniz deyimlerin anlamlarını mutlaka bakmalısınız. Kol kanat olmak yine mecaz anlamlıdır. Az sayıda deyim gerçek anlamlıdır. Canı sağ olsun, günü gününe gibi.
Bazı deyimler cümle biçimindedir. Akşamdan kavur, sabaha savur. Bende o göz var mı? Ele verir öğüdü, kendi keser söğüdü. Özel durumlar için geçerlidir. Yani genel kural niteliği taşımaz. Yani herkesi ilgilendirmez. Biliyoruz ki atasözleri genel kural niteliği taşır. Atasözleri ve deyimlerin ayrıldığı nokta burası. Deyimler özel durumlar için, atasözleri genele hitap eder. Herkesi ilgilendirir. Esin olanların hepsini içine attı. Bu sadece esin için geçerli. İçine atmak, derdini kimseye söylemeyen kişiler için kullanılıyor. Kalıplaşmış sözlerdir. Sözcüklerin yeri değiştirilemez, anlam dışı kullanılamaz. Yani dokunulmazlığı var deyimlerin. Ve atasözlerinde tabii aynı ortak noktaları bu. Örnekler: ayağını yatağına göre uzatmak yanlış, ayağını yorganına göre uzatmaktır doğrusu. Pirincin taşını ayıkla değil, ayıkla pirincin taşını doğrudur. Boğazına düşkün doğru kullanılıyor. İki düğmesi bir araya gelmemek değil, iki yakası bir araya gelmemek doğrudur. Söyleyeni belli değildir, yani anonimdir. Atasözleri de deyimlerde söyleyenleri belli değil. Yelkenleri suya indirmek, işini bilmek gibi. Mastar biçimdeki deyimler yüklem görevinde kullanıldıklarında deyimdeki ad olan sözcükler iyelik eki alabilir. Dili damağına yapışmak, yorgunluktan dilim damağıma yapıştı. Gönlünden geçirmek, memlekete gitmeyi gönlünden geçirdin mi derken iyelik ekleri alıyor. Örnek soru 1'e bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir? Onu övdükçe övüyor, göklere çıkarıyordu. Gönlü olmuş gitmekten vazgeçmişti. Burada gönlü olmak deyimdir. Göklere çıkarmak A seçeneğinde deyimdir. Emekli olduktan sonra kabuğuna çekilmişti. Kabuğuna çekilmek deyimdir. Zengin ve gözü gönlü tok bir insandı. Gözü gönlü tok bir demek deyim. Burada deyimin açıklaması A seçeneğinde veriyor. Göklere çıkarmak onu övmek anlamındadır. Cevap A seçeneği. Örnek soru 2. Bu cümlede körü körüne inanmak deyimiyle aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir? İnsanların çoğu söylenenlere körü körüne inanırlar. Yani görüşleri sorgulamadan katılmak anlamında. A seçeneğine bakıyoruz. Görüşlere sorgulamadan katılmak. Evet, doğru seçeneğimiz A.
B seçeneği kendi görüşüne yakın görüşleri benimsemek değil. C seçeneği görüşler arası farklılıkları görememek değil. Baskılara karşın görüşlerini değiştirmemek değil. Doğru cevap A seçeneği. Örnek soru 3. Aşağıdakilerin hangisindeki deyim cümleye uygun düşmez? A seçeneği o kadar zayıftı ki karda gezer izini belli etmezdi. Şimdi karda gezip izini belli etmemek, yaptığı hiçbir işten hiç kimseye renk vermemek daha doğrusu. Yani uyandırmamak insanları. Gizli gizli işini yürütmek gibi. Ama o kadar zayıftı ki karda gezer izini belli etmez değil mi? O kadar zayıftı ki bir deri bir kemik kalmıştı diyebiliriz. A seçeneğindeki deyim cümleye uygun düşmüyor. B seçeneği onu bulmak için akşama kadar dolaşmış, ayaklarına kara sular inmişti. Ayaklarına kara sular inmek deyimdir ve çok dolaşmak anlamında kullanılır. C seçeneği ekonomik durum öyle bozulmuştu ki kemer sıkmaktan başka. Kemer sıkmak ekonomik durumun bozulması. D seçeneği ilkokul öğretmenini göreceği için için içine sığmıyordu. İçi içine sığmamak sevinmek anlamındadır. Burada da doğru kullanılmış ama A seçeneğinde deyim ve cümle birbirine uygun olmadığı için doğru cevabımız A seçeneği. Örnek soru 7. Bu metinde 3 nokta ile belirtilen yere aşağıdaki deyimlerden hangisi getirilirse parçada anlatılanlar özetlenmiş olur. Sayın Profesör yeni kitabının bir bölümünde tükenmez kaleme cevap vermiş. Daha doğrusu tükenmez kalem köşesinin yazarı Mehmet Efe diyerek baltayı taşa vurmuş. Meğer beni Mehmet Efe sanıyormuş. Birincisi ben Mehmet Efe değilim. Kendisini tanımam. Sadece yazılarını okurum. İkincisi Sayın Profesör bana değil, asıl kendisiyle ilgili iddiaları dile getiren tarihçi Sezai Kerim'e cevap vermiş. Vermeli pardon. Zaten Sezai Kerim de tam bu noktada yanlış bilgiyle doğru bilgiyi ayırt edemiyor hep diyordu. A seçeneği bir baltaya sap olamıyor. B seçeneği saman altından su yürütmek. C seçeneği saman alevi gibi parlayıp sönmek. D seçeneği sapla samanı birbirine karıştırmak. Evet, burada 3 noktaya ne getirilebilir? Yanlış bilgiyle doğru bilgiyi ayırt edememek. Sapla samanı birbirine karıştırmak. Yani iki farklı nesnenin özelliklerini ayırt edememek anlamında kullanılır. Cevap Denizli.